Biz personelimize takı da taktırmıyoruz üstelik. Yani takı, saat falan gibi e, saçlar toplu olmak kaydıyla hiçbir böyle o tip aksesuarlara da izin vermemekte fayda var.
Ha.
Tutunuyor çünkü dediğiniz gibi.
Peki diş hekimi koltuğuna geldik. Yani hı hı. Dişçi koltuğu diye hani çocukluktan beri bildiğim aslında diş hekimi, evet değil mi? Yani sizin resmen operasyon merkeziniz burası. <laughs> Bütün işlemlerinizi böyle bir alanda yapıyorsunuz.
Evet.
Bir hı hı. E, ameliyathane gibi adeta. Şimdi e, burada bu kadar bir hazırlık var ve temizlik yapılması gerekiyor. Dolayısıyla belki de eskiden olduğu gibi hasta kalktı, yenisi geldi oturdu, kalktı, yenisi geldi oturdu diye bir şey de mümkün değil.
Evet. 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 Hocam sen her şeyi zaten hakimsin fazlasıyla.
Ya şimdi bir, bir hastane yönetiyoruz bir taraftan ama de, gerçekten diş hastanelerini bilmiyorum.
<laughs> E, evet. Evet.
Yani o...
Diş hekimliğinde de aynı dediğin gibi ben hastalara şey söylüyorum konuştuklarımı. Artık diş tedavileri sakin. Telaş yok. Ben iki günde dişimin yetişmesi lazım, öyle bir şey yok. Yavaş yavaş belli sayıda hastayla ve geniş aralıklarla.
Hı hı.
Çünkü bu odanın bu hasta çıktıktan sonra diğer hastaya hazırlanması yarım saat sürüyor. Bir kere mümkün olduğu kadar iyi havalanacak odalar. En, en çok da pencere, yani normal havalandırmayı öneriliyor. Bu gördüğünüz bütün işte koruyucu ekipmanların çıkartılması usulüyle, onunla bütün bu alanın dezenfektanlarla silinmesi, ekstradan e, ultraviyole ışıklar var, hipoklorozlu solüsyonlar var.
Ge-
Biz bunların hepsini de uyguluyoruz.
evet geleceğim. Mesela bu sizin alanlardan gelen fotoğraflar bunlar.
Evet, bizim kendi alanlarımızdan mesafe şey, o ultraviyole ışık.
Bu ultraviyole ışık mı?
Şöyle bir şey var, yani aslında bu koronayı da dünya öğreniyor. Yani çok dünyanın da yıllardır beraber yaşadığı bir şey değil, grip gibi değil. Bir sürü işte şunlar işe yarıyor, bunlar işe yaramıyor diye sürekli yeni şeyler çıkıyor. Ee, ama aslında burada önemli olan faydalanılabilecek her şeyden faydalanmak aslında. Yani mesela ultraviyole ışık vurduğu yerde etkilidir denir ya, biz bu odayı temizledikten sonra ultraviyoleyi koyuyoruz ama mesela ışığın şuralarda eksik kaldığını görüyorsunuz.
Hı hı.
Buralar atlanabilir diye de üstüne e, çok kanıtlanmış bir yöntem hipokloroz.
Evet.
Hipoklorozla da odayı bir evet, sisleme denen sisliyoruz ve o halde de bekletiyoruz.
Komple sildiriyorsunuz.
Ve bu sürecin tamamlanması yarım saat sürüyor. Yani önemli olan e, bu yeter dememek, faydalanılabilecek bütün koruma önlemlerinden mümkün olan en yüksek seviyede faydalanmak.
Burada sosyal mesafe noktası, lütfen oturmayınız ibaresi var. O nedir hocam?
Hı hı. Burada da hastaları gene e, çok yak-, yaklaşmamaları için, mesafeleri korumaları için her bir koltuğa bir hasta oturtuyoruz ve özellikle de tembihliyoruz. Yani e, buradan halkımız da bilsin, eğer gerçekten ihtiyaçları yoksa yanlarında refakatçi getirmesinler.
Evet.
Refakatçi için de risk, kendileri için de risk. Ve Gerçekten ihtiyaçları yoksa çok fazla çanta, poşet, moşetler de getirmesinler.
Bilim Kurulu'nun verdiği raporla ve Sağlık Bakanlığı'nda yayınladığı işte e, belgelerde de aynı şey yazıyor.
Evet. Evet.
İhtiyaç olmadıkça asla hiçbir sağlık kuruluşuna e, refakatçi götürmeyin diye.
Evet.
Bu önemli.
Evet. Mümkün olduğu kadar da randevuya böyle beş dakika on dakika kala gelmeleri faydalı. Böylece kurumların içinde büyük kalabalık oluşturmayacaklardır.
Evet, bir sonraki fotoğraflara bakalım. El yıkamayı hatırlatıyoruz her yerde olduğu gibi.
Her yerde hatırlatıyoruz. İşte şeritler, mesafeler, çalışan personelin kişisel koruyucu ekipmanları ve hem hastalara hem işin ciddiyetini aslında fark ettirecek. Yani aslında bu iş, siz de çok iyi biliyorsunuz hastanede bir yüz metre koşusu değil, bir maraton. Yani bir hafta hastasını ve kendisinizi koruyabilmek bir anlam ifade etmiyor. Bunu aylarca, belki yıllarca bundan sonraki eğitim kurumlarıyız. Yani öğrencileri de katarak işin içine. Bunu bir maraton gibi yıllarca uygulayabilecek deneyimli personel, sistem ve sürekli de elinizin üstünde olması lazım. Bunu sağlayabilmek lazım. Yoksa bir hafta korumanızın bir anlamı yok.
Girişte mutlaka triyaj yapılıyor herhalde, ateş kontrolü otuz sekiz derece üstüne mi yoksa belli bir şeyiniz var mı?
Evet, evet, evet. Bence en önemli şeylerden biri bulunduğunuz yapının giriş çıkışlarının kontrol edilmesi zaten. Biz lüzumsuz kapıların hepsini kapattık. Girişi teke indirdik. Lüzumsuz odaların hepsini kapattık. Yani mümkün olduğu kadar belli koridorlardan insanları salıp öbür koridorlardan geri geçiriyoruz. Mümkün olduğu kadar hastalarımızın da personelin de binayı fazladan kontamine etmesini engellemeye çalışıyoruz.
Peki hocam, mesela diş apsesi olan bir kişinin ateşi olmaz mı? Yani girerken onun ateşine baktığınızda mesela yanıltıcı bir sonuçla karşılaşmaz mısınız?
Hı hı. Yani hocam şöyle, tabii ki olabilir ama diş apsesi varsa biz de sağlık çalışanıyız, işimiz o. Covid de olsa gelecek tedavisini yapacağız.
Evet.
Yani zaten şu girişte tespit ettiğimiz an maskelerini, hepsini, dezenfektanlarını verip riskli gördüğünüz hastalar için bir pandemi odanız olmalı, olsa önemli. Bizim de ayrı bir odamız var. Oraya alıyoruz.
Ateşli hasta geldi, problemi var.
Evet.
Olası Covid şüphesi olduğundan dolayı farklı bir alanda.
Alanda, evet.